Arap sevdası yüzünden Can Pulak. Arap sevdası yüzünden. Çok sevdiğim ülkemin başı belaya girecek diye sürekli tedirginim, etrafımızdaki çember giderek daralıyor çünkü. Adalet ve Kalkınma Partisi yönetiminin Arap sevdası, ülkemizin iç ve dış politikasını allak bullak etti. Yeni Türkiye yeni yüzyıl hikayesiyle bambaşka bir Türkiye olup çıktık. Nereden nereye geldik diyordu Adalet ve Kalkınma Partisi Başkanı, çok doğru, gerçekten nereden nereye geldik? Fotoğrafa bakarsanız betonla çağ atlayan bir Türkiye, arkasını çevirdiğinizde karanlık ve dipsiz bir kuyu adeta, tüm yiyeceğini ithal eder hale gelmiş, gırtlağa kadar borçlu. Dini devlet yönetimine iyice bulaştırmış, tarikat ve cemaatlerle kol kola yürüyen, anayasasını sürekli delmekle kalmayıp, mahkemesini bile tanımayan bir Türkiye. Durun bakın, daha nereden nerelere gelmişiz, Adalet ve Kalkınma Partisi yönetimine alkış tutmayanların günden güne yoksullaştığı, ağır vergilerin altında ezildiği, 12 milyondan fazla Arap'ı beslemek zorunda kaldığı için halkının fukaralaştığı, tarımını erittiği, her sokağa açtığı yarım aydın bile yetiştiremeyen, ortaokul seviyesindeki yüz binlerce mezunun işsiz güçsüz dolaştığı ve kapağı yurt dışına atmaya çalışan gençliğiyle yaralı bir Türkiye. Ordunun vesayetine son verdik sevinciyle ülkeyi siyasetin sorumsuz vesayetine teslim eden bir zihniyetin, bizi nereden nereye getirdiklerine biraz daha bakalım, attı mı mangalda kül bırakmayan yönetimimiz, son yıllarda 3-5 kulaç ötemizdeki adalarımızı bile tek tek Yunanistan'a kaptırdı. Uluslararası anlaşmalarla bize ait olan o adalarda şimdi Yunan bayrağı dalgalanıyor, Yunan askeri tam teçhizat nöbet tutuyor, ciddi yerleşimler oluyor, Kaş'ın karşısındaki mevsim 20, 30 hatta 50 misli. Büyüklüğündeki adalar elimizden kayıp gidiyor da oralı bile olmuyoruz. Bir Gazze tutturmuşuz gidiyoruz, Filistin için, Hamas için yırtınıyoruz adeta, İsrail'in soykırımına elbette hepimiz lanet okuyoruz, bu insanlık suçunun durdurulmasını ve hesabının mutlaka verilmesini elbette istiyoruz ama, bir gece ansızın İsrail'de olmak tehdidiyle neden gülünç duruma düşüyoruz ki, İsrail'in arkasında Amerika var. O Amerika ki PKK'ya destek oluyor, Yunanistan'la işbirliği ve tatbikatlar yapıp, sınırlarımıza güçlü üsler kuruyor, aramızdaki ittifak ve anlaşmaları hiçe sayıyor da, buna sesimizi çıkaramıyoruz ama Müslüman terör örgütlerine yan bakan olursa aslan kesiliyoruz, bu nasıl iştir? Bizim neyimize Somali'ye 1 milyar dolarlık yardım yapmak, neden bir askeri alayımızı orada tutarız ki, ülkemizin her yerine ihtiyaç olmaksızın camiler yaptığımız yetmiyormuş gibi, Afrika'ya hatta Amerika'nın bazı ülkelerine bile gösterişli camiler yapıp duruyoruz. 3 kıtada 10'dan fazla askeri varlığımız var.
NATO ve Birleşmiş Milletler'deki görevimiz gereği olanları anlıyoruz da, Libya'da ne işimiz var? Katar'da ne arıyoruz, Orta Doğu bataklığında niye çırpınıp duruyoruz ki? Koca Anadolu toprakları bomboş dururken Sudan'dan niye on binlerce dönüm tarım arazisi kiralıyoruz? İslam aleminin liderliğine soyunmak bize mi kalmış? Bize böyle bir ödevi kim verdi, böyle bir misyonu kim yükledi ki, kendi kendimize gelini güvey oluyoruz işte. Bu nasıl bir demokrasidir, nasıl bir yönetimdir, millet aklına eseni yap diye oy vermedi ki AKP'ye, seçim beyannamesine bakıp destekledi partiyi, ama o parti, seçim beyannamesinin dışında ne varsa hep onları yaptı. Millet 12 milyon ipsiz sapsız Arap'ı Türkiye'ye doldur diye oy verir mi, tarımı bitir, bizi topraklarımızı ekemez hale getir diye oy verir mi? Doktorlarımızı dövün, karılarınızı öldürün, okullarımızın hepsini İmam Hatip'e çevireceğiz, vergilerinizi sosyal yardım adı altında evlerinde oturanlara dağıtacağız, devleti tarikatlarla ve cemaatlerle yöneteceğiz görünümlü bir anlayışa, evet der mi millet? Tedirginliğimi sadece ülkeyi tanınmaz hale getiren başına buyruk bir yönetim değil, böyle bir yönetime geçit veren, seçimi kazanmasına rağmen hala yumuşama normalleşme türküsüyle vakit geçiren ılımlı bir muhalefet daha da arttırıyor. Zaten Türkiye'de güçlü AKP'yi yaratan ve geliştiren de muhalefet olmadı mı? AH rahmetli Baykal, AHH Kılıçdaroğlu, AHH İmamoğlu ve diğerleri. Ne işiniz var olimpiyatlarda Özgür Bey, Ekrem Bey, Mansur Bey'i de kendinize benzetiyorsunuz, siyaset ve demokrasi olimpiyatlarının son sıralarında olduğunuzun farkında değil misiniz? İktidarıyla muhalefetiyle lütfen ciddiye alın görevlerinizi, tribünlere oynamayı ve alkış toplamayı bırakın, ülkemizin üzerinde dolaşan kara bulutlar, iyice kararttı ortalığı, Türkiye'yi bu çıkmazdan ve tehlikelerden parlak nutuklarla değil, ancak ortak akılla çıkartabilirsiniz, zaman daha da aleyhimize işlemeden, ortak akılla. Can Pulak. Ve bu acıklı tabloyu seyretmekten başka elimizden bir şey gelmiyor, bu nasıl demokrasi böyle? Biliyor musunuz geçmişin Türkiye'sini arıyoruz artık. İtibardan tasarruf olmaz zihniyetiyle giderek yoksullaşan, halkını geçim sıkıntısıyla boğuşmak zorunda bırakan, dünyada ciddi bir dostu kalmayan bir Türkiye'yiz artık.
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson. 66 santimetre karedeki Ağzı kulaklarında Amerikan amiral. Amerika bütçemize 120 milyon lira hibe etti. 120 milyon lira Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala. Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan, vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın, fabrikalarınızda al kanınızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmihalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan, vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde 25, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde 26, Düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.